Kıyma, 2 adet kuru soğan, 2 tane yumurta, 2 yemek kaşığı bayat ekmek içi, yarım demet maydanoz, 2 çay kaşığı karabiber, 2 çay kaşığı pul biber, 2 çay kaşığı kimyon, 2 çay kaşığı tuz. Ben daha fazla sayıda köfte elde etmek için bu kadar yapıyorum. Eğer isterseniz bütün ölçüleri yarıya düşürüp de yapabilirsiniz. Yani 1 yumurta, 1 soğan, yarım kilo kıyma, 1 yemek kaşığı ekmek içi gibi kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Öncelikle yoğurma kabına kıymayı alıyorum. Daha sonra üzerine soğan rendeleyeceğim. Evet, soğanı rendeledim. Şimdi kıymanın üzerine ekliyorum. Bayat ekmek için de ekliyorum. 2 adet bütün yumurtayı da üzerine ekliyoruz. Şimdi üzerine maydanoz kıyacağız. Şimdi maydanozları da incecik kıyacağız ve üzerine ekleyeceğiz. Bıçakla güzelce inceltiyoruz. Kıydığımız maydanozları da kıymalı karışımın üzerine ekliyoruz. Artık baharatlarını ekleme vakti geldi. 1 çay kaşığı pul biber atıyorum. Sonrasında 1 çay kaşığı daha. 1 çay kaşığı tuz. İkinci kaşığı da atıyorum. Yine tuz. Kimyon atıyoruz. 2 çay kaşığı. Ve 2 çay kaşığı da karabiber atıyoruz. Burada zaten 2 çay kaşığı var. Şimdi bütün malzemeleri ekledik. Güzelce yoğuracağız. Bütün malzemeler birbirine güzelce karışacak kadar güzelce yoğurduk. Şimdi şekil vereceğiz. İki elle yaparsanız tabii daha rahat şekil verirsiniz. Biraz üzerine bastırıyorum. Büyüklüğünü istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi köftelere şekil verdim. Ben kızartacağım kadarını yaptım. Sonrasında kalanını daha sonra şekil verip kızartacağım. Çok az sıvı yağ sürdüğüm tavada arkalı önlü pişireceğim. Tavaya çok az sıvı yağ sürdüm. Şimdi ısındı. Köfteleri teker teker dizip kızartıyorum. Bir yüzleri piştikten sonra diğer yüzlerini çevireceğim. Köfteleri böyle birkaç sefer arkasını önünü değiştirerek güzelce pişiriyoruz. Hatta hazır. Birazdan servis edeceğiz. Evet, şimdi servis tabağına alıyorum.
Evet, ev yapımı köftelerimiz hazır. Gayet güzel bir şekilde yumuşacık oldu ve çok güzel pişti. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. İçi de gayet güzel pişmiş görünüyor. Dışarıdan hazır köfte almak yerine ev yapımı güzelce kendimiz içine ne koyduğumuzu bilerek evimizde yapıp yiyebiliriz. Eğer siz de isterseniz benim gibi önceden daha fazla köfte hazırlayıp dondurucuda uygun şartlarda dondurarak daha sonrasında çıkarıp rahatlıkla pişirip tüketebilirsiniz. Kolaylık oluyor. Veya akşam için de hazırlayıp daha sonrasında yine hemen pişirebilirsiniz. Afiyet olsun.